Yıldızı hızla yükselen demeyeceğim, yükseldi artık. Pınar Deniz'in bir paylaşımı sosyal medyada epey konuşuldu. Pınar Deniz sanki spordan çıkmış evinin banyosunda karın kaslarının ön planda olduğu bir paylaşımla takipçilerini ve diğer sayfalardaki takipçileri bayağı bir coşturdu. Elinde kadeh vardı, o karede gelsin bu fotoğraf. Bir sürü şey yazıldı. Yazılanların arasında en çok ağırlığı çeken de şuydu. Fotoğrafı kim çekti? Ve Pınar Deniz bunu niye paylaştı?
Yani işiyle
Çok estetik, niye paylaşmasın?
Evet.
ya çok estetik de o estetik fotoğraf kendi arşivimizde, fotoğraflar, telefonumuzun fotoğraflar albümünde falan kalamaz mı? Bizim illa bunu paylaşmamız mı lazım?
Bir hayatım
Pınar Deniz'in böyle bir gündeme ihtiyacı mı var? Zaten oyunculuğu performansıyla zirvede bir isim.
ama çok çok estetik, çok, yani ben bir Güzel Sanatlar Akademisi
Evet.
Evet.
Aha.
mezunu olarak yani baktığım zaman tonlar, duruş,
Göz var sende tabii.
Kız çok güzel.
profil ama siyah beyaz gölge her şeyiyle muhteşem.
Pınar Deniz çok güzel.
Niye paylaşmasın? Yani burada bu mesela bu fotoğrafa ne diyorlar?
Bu fotoğrafla ne diyorlar?
Yani ne gibi bir eleştiri yapıyorlar?
Senin böyle bir paylaşımına ihtiyacın var mıydı diyorlar.
Beğendim, paylaştım. Yani bu kadar olmasınlar artık ya. Bu kötü değil ki.
Kötü değil zaten fotoğraf.
Estetik
Fotoğraf kötü değil. Sadece Pınar zaten çok gündemdeyken sadece Pınar Deniz değil, herhangi gündemde bir ünlü kadın da bu fotoğrafı verse o tartışmayı açıyorsun.
açıyor, doğrudur ama burada işte biraz bakın ton sür ton, siyah beyaz çekilmiş fotoğraflardaki güzellik nasıl olur?
Evet, o tartışmaya ihtiyacın var mı?
O açıdan baktığınız zaman
Senin söylediğin açıdan bakan da var ama çoğunluk bu açıdan bakmıyor işte.
ben öyle baktım. Çok da güzel bir kız.
Çok güzel, güzelliği tartışılmaz.
Çok da güzel bir poz. Ben de isterim hayranlarıma bunu alsın, copy paste yapsın, saklasın. Yani ne var bunda?
Aslında bu fotoğrafları yayınlayacak belirli müşterisi de sabit dergiler var, özel yayınlar var. Onlar için hiçbir sakınca yok ama Instagram alemi ve sosyal medya Aydın öyle bir şey ki seni beğenen, alkışlayan kadar daha da fazlası eleştiren çıkacak. Yani bunları da göze alarak, paylaşıyoruz.
Çıksın, ne yapalım, alıştık artık ama şunu herkes bilmeli ki Bazı ağır şeyleri hiç artık hiçbirimiz acımıyoruz, veriyoruz mahkemeye.
Evet, davalar açılıyor.
Evet, açıyoruz. Çünkü bir
Orayı kazanç kapısı belirleyenler de var biliyorsun değil mi?
Yeni kazanç kapısı.
Ajanslarla anlaşıyorlar. Bana kim hakaret açarsa, derse dava açıyoruz.
yani
O uzlaşmada.
öyle bir kazanç kapısı aklımın ucuna bile gelmedi ama yani bana, aileme hakaret edip çizgiyi aşan olursa hiç acımıyorum.
Gelmez senin. Sen verdin mi böyle?
Tabii tabii.
Kazandın mı?
Yok, daha kazanıp kazanmadığım belli değil.
Belli değil ama kaç kişiyi dava ettin öyle? Sayısı?
4 kişi.
4 kişi.
Çünkü sınırlarını aştılar.
Aşk.
Ya ben oradan inanın hani yemin ediyorum ne tazminat ne oluyor, kaç para, hani ceza, öyle bir derdim yok zaten, öyle bir hayatım da yok gördüğünüz gibi.
Senin öyle parada pulda öyle gözün yok. Evet, biliyoruz seni. Evet, biliyoruz. Biliyoruz, biliyoruz gayet.
Bilmiyorum, bence birazcık ya her konuda modernleşiyoruz, iyileşiyoruz. Bu konuları da artık buna laf söylemesinler ya bu güzel kıza.
Çok güzel bir kız.
Hayır yani söylemesinler, biraz onore etsinler ya insanları.
Şimdi ne oluyor biliyor musun?
Zor bir şey mi?
Aydın tabii ki de onur edelim ama şimdi insanlar bir karaktere inanıyor, bir dizi karakterine inanıyor. O Ceylin'i canlandırıyor. Ceylin bambaşka bir karakter. Şimdi bu fotoğraf karesini görünce diyorsun ki şimdi o karakter öyleydi, bu niye böyle bir şey paylaştı? Bir de zirvede bir isim neden böyle bir şey paylaşıyor diyorsun. Yani bu fotoğraf karelerini paylaşan, buna ihtiyaç duyan çok isim var.
Niye? Ne var ki neden? Sen de mi öyle diyorsun?
Açıkçası ben de öyle düşünenlerdenim. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun
Kafayı
Ben de
ama ben öyle düşünüyorum.
yemişsin. Ne
yani ben kendimi
Bazen
alakası var?
bu fotoğrafı hayır kendimi yerine koydum.
Şunu niye benim şu fotoğrafım olsa var ya, 7 kere üst üste bir de story'e koyarım.
Sen güzelliği paylaşmaktan taraftarsın ama bir de kariyerinin artık zirvesinde diyeyim, yani daha da
Yapmayın. Evet ama
zirvede,
zirvesindeyken
kartpostal gibi bir fotoğraf bu normal literatür gibi.
zirvede.
tartışmaya açtırmak istemem kendime.
Ne tartışılır burada?
Tabii sadece işinle gündemdeyken
Çünkü böyle bir fotoğrafta tartışmaya açarsın.
Bilmiyorum.
Pınar Deniz çok zeki ve çok akıllı bir kız. Fotoğrafı koyduğu andan itibaren o tartışmaların açılacağını da gayet güzel ve iyi biliyor.
Çok beğendim. Yani o kadar Avrupa'yı ki Hollywood'da, evet, Hollywood'da bir
Fotoğrafa bir dediğimiz yok.
fotoğrafa onun
Estetik ve güzelliğe
film sahnesinin karesi gibi görüyorum.
güzelliğine filan, bir şey demiyoruz.
su gibi bir kız.
Yani insanlar çektiği diziye göre Avrupa'da hareket etmiyor ki dünyada.
Fotoğrafta da çok güzel.
Aydın, bir şey söyleyeceğim.
Yani bir tek burada ben, evet.
Samimi cevap ver. <clears throat> Şimdi diyorsun ki insanlar biraz onur etsin. Senin içinde bulunduğun dünya, sen zirvedeyken sahnede fırtınalar estiriyorken küçücük bir dünya o aslında.
Evet.
Seni onur ettiler mi? O küçücük çevre bile birbirini yiyor ki insanlar illa birbirini yiyorlar.
Bizim zamanımızda, biz Allah'ım şükürler olsun bizim en popüler zamanımızda yoktu Instagram filan. Daha fotoğraf da yoktu.
Hayır, kendi çevreni düşün. Ünlüler bile birbirini yiyorken
Olsaydı zaten yani bilmiyorum ben ne olurduk. Hani bu kadar kariyerimiz, bu kadar kariyerimin ilerisine gidebilir <laughs> miydim onu da bilmiyorum.
Ya da kaldırabilir miydin o kadar eleştiriler, yorumlar?
Dürüstçe söyleyeyim.
birçok kişi gidemezdi.
Biz çünkü çok yaramazlıklar yaptık, çok hatalar yaptık ama böyle bizi kaydetmedikleri için.
Tabii.
Şimdi kimseye kırılmıyorum, kızmıyorum ben çünkü aynı şeyleri biz de yaptık zamanında.
Şimdi oralardan çekip sosyal medyaya atılıyor.
Şimdi tabii çok zor yenilerin işi.
Evet.
Çok dikkat etmeliler.
Peki evet, şimdi bir tura gidelim. Tur sonrası da senin bu yeni imajını konuşalım. Turumuzda efendim senin de istediğin haber varsa durduralım dediğin, beraber yorumlayalım, izleyelim.
Peki. Tamam.
Magazin turu başlıyor. Diş hekiminden çıktığı için ağzını kapatarak konuşan Bensu Soral dikkat çeken bir açıklamaya imza attı.
Çalışmasından yana değilim şahsen.
Yok setlerde, evet.
Evet, çünkü çocuklar için biraz travmatik olduğunu düşünüyorum setlerin. Ama saygı duyuyorum tabii ki. Herkesin görüşü farklıdır. O yüzden diyecek bir şey yok. Ben kendi çocuğum olsa ben çalıştırmam.
Sizi ha, onu soracaktım. Sizin çocuğunuz olsa çalıştırmazsınız değil mi?
Asla çalıştırmam. Asla. Hayır. <laughs>
Çünkü malum set uzun, set ortamı illaki bir hani bir rahatsızlık, huzursuzluk olacaktır.
Kesinlikle. Hem zaten çalışma şartları çok zor hem de çocuğun ben çocukluğunu yaşamasından yanayım. Yani bu kadar küçük yaşta bence bu strese gerek yok diye düşünüyorum. Çok mutluyuz. Nazar değmesin. Akın çok kibar, çok anlayışlı bir çocuk. Ve bana karşı da öyle. Bütün ekibe karşı da öyle. Zaten hep duymuştum daha önce öyle biri olduğunu. Gerçekten de öyle bir insanmış ve çok mutluyuz.